Evet, merhaba güzel arkadaşlarım. Bakın bu videomda da size improper integralleri anlatacağım arkadaşlar. Bakın ilk videom olarak improper integraller, integrallerle alakalı öncelikle ne anlama geldiğini, ne bilmemiz gerektiğini, bu gibi kavramları pekiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın improper integraller bir diğer ismi gördüğünüz gibi genelleştirilmiş integraller arkadaşlar. Yani öncelikle ne anlama geliyor bunu mantığını kafamıza yatırmam, yatırmış olmamız gerekiyor. Şimdi şöyle kısa bir hatırlatma yaparsak arkadaşlar, bildiğiniz gibi belirli integral kavramını oluşturan kimdi arkadaşlar? Riemann'dı. Yani Riemann anlamındaki biz integrallere ne diyorduk arkadaşlar? Kısaca integral diyorduk ve belirli integral kavramı şu şekilde doğmuştu. Lütfen şunu hemen hatırlayalım. Nasıl gösteriyorduk? A'dan B'ye fx dx ile gösterdiğimiz yapının özü şuydu arkadaşlar. Riemann şöyle bir çalışma yapmıştı. Demişti ki evet artık elimizde tek değişkenli fonksiyonlar var. Y eşittir fx gibi. Bunlar neydi arkadaşlar? Düzlemde herhangi bir eğri belirtiyordu. Ben özel olarak eğriyi böyle seçtim. Riemann şöyle bir çalışma yapmıştı. Dedi ki evet dedi bu y eşittir fx fonksiyonunun grafiği olsun. Bu y eşittir fx eğrisi x eşittir a, x eşittir b ve x ekseni ile sınırlı bölgenin alanı kavramından yola çıkarak neyi oluşturmuştu arkadaşlar? Belirli integral kavramını oluşturmuştu. Bunları anlattım ben size arkadaşlar. Şimdi burada anlatmak istediğim ya da belirtmek istediğim husus şurası arkadaşlar. Bir eğri altında kalan bölgenin alanıyla Riemann nasıl belirli integral kavramına ulaşmıştı ve ondan sonra da ne yapmıştık? İşte bunun demiştik ki bir tanımı var. İşte neydi? Bir limit hesabıydı değil mi arkadaşlar? Belirli integralin tanımı dediğimiz, Riemann toplamı dediğimiz bunu anlatmıştık. Limit n sonsuza giderken b eksi a bölü n tane toplam diye başladığımız. Sonrasında dedik ki işte belirli integralin özellikleri var, kuralları var falan filan. Burada önemli olan husus bu konuda şurası arkadaşlar. Şimdi Riemann belirli integral kavramını oluştururken iki tane temel dayanağı var. Yani şuradaki eğri altında kalan bölgenin alanı hesaplarken iki tane temel dayanağı var. Bir, diyor ki arkadaşım bu A virgül B kapalı ve sınırlı olsun. Yani bu şartlar altında bakın biz belirli integrali tanımladık. İkincisi de arkadaşlar, ikincisi de f fonksiyonu, yani bu işte eğriyi belirten f fonksiyonu bu A virgül B de sürekli olsun arkadaşlar.
Eğer bu iki şart sağlanıyor ise A'dan B'ye fx dx artık integrali bir belirli integral olarak düşünülebiliyor ve nasıl da hesaplanabiliyordu. Yani şunu bir kere yazmak istiyorum bakın hatırlatmak için. Limit n giderken sonsuza b eksi a bölü n defa k eşittir birden n'e kadar f a artı k ya da k eksi bir hangi uca göre seçiyorsa bölü n defa b eksi a idi. Bakın sonra ne anlatmıştık? Dedik ki arkadaşım dedim bu belirli integralin tanımı ama buradan e, integralleri çözmek çok zor. Sonrasında ne yapmıştık? Kuralları anlattık. Hatta integralde harika bir yapı vardı. Kurallar da yetmiyordu. Ne yapmıştık arkadaşlar? İntegrasyon tekniklerini anlatmıştık. Bakın buraya kadar bunları söylemem nedeni şu. Kafanıza bir kere mantığı oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi olay şu. A virgül B kapalı ve sınırlı bir aralık değilse arkadaşlar. O zaman bakın bunu Riemann anlamında bu şekilde belirli integralle şu an için hesaplayamıyorsunuz. Bir kere bu, burası çok önemli. Ne anlama geliyor? Yani ne diyorsun hocam? Yani şunu söylüyorum. Bakın çok basit. Y eşittir e üzeri x'in grafiğine bakalım arkadaşlar. Y eşittir e üzeri x'in grafiğine. Ergün Hoca ne diyor? Arkadaşım diyor y eşittir e üzeri x'i ezbere bil diyordu en başından beri. Tamam bildik. Ne oldu? Şöyle olsun. X eşittir sıfır. Yani bakın şurası olmuş olsun. Şununla sınırlansın. X eşittir bir olsun arkadaşım. Şununla sınırlansın. Ve ne olsun arkadaşlar? Ve x ekseni ile sınırlı bölgenin alanı dediğim zaman bu ne anlama gelecekti? Alan kısmını zaten yine alan ve hacim olarak anlatacağız ama bakın işte burası tamamen Riemann anlamında şu belirli integral. Yani şu sıfırdan bire ne olacak? E üzeri x dx olacak ve bu hesaplanacak. Hiçbir problem yok. Şimdi soru şu. Tamam, her şey aynı. Her şey aynı. Umarım çıkıyordur. Şöyle hemen kaldıralım. Her şey aynı. E üzeri x'in grafiği burası olsun. X eşittir sıfır. İşte yine y ekseni ama bakın şuradaki sonsuzdaki bir bölgenin alanından bahsediyorsam eğer, o zaman mantığım şu olması gerekiyor. Sıfırdan sonsuza e üzeri x dx olması gerekiyor. İşte bakın sonsuzda bir bölge artık karşıma çıktığı zaman birincisi olarak bakın şu Riemann anlamındaki belirli integralin ilk şartı sağlanmıyor. Evet, kapalı ve sınırlı mı? Hayır, sınırsız. Bakın gerçekten de sıfırdan sonsuza artık e üzeri x dx dediğim zaman bunun hesabını yanlış yazıyorum bakın. İşte bunun integrali e üzeri x'tir. Sıfırdan sonsuza temel teoremi uygularım derseniz arkadaşlar komple yanlış yapmış olursunuz. Çünkü buna yapmaya hakkımız yok. Neden yok? Çünkü bu bir belirli integral değil arkadaşlar.
Belirli integral dediğim gibi iki tane çok önemli şartı var. Kapalı aralık, e, aralık kapalı ve sınırlı olacak. Fonksiyon da bu aralıkta sürekli olacak. O zaman sadece şu örnek için anlıyorum ki burası sınırlı bir bölge değil. Dolayısıyla bu benim bildiğim, anladığım daha öncesindeki bir belirli integral değil. O zaman ne yapacağım? Soru bu. Ya da hemen şöyle bir kere daha e, bakalım. Peki şöyle olsun. Ergün Hoca ne anlatmıştı? Y eşittir ln x'in grafiğini de çok çok iyi bileceksiniz demişti. Tamam. Y eşittir ln x'in grafiği bu. Ne anlıyoruz? X sıfıra sağdan giderken eksi sonsuza gidiyordu. Yani bu ne anlama geliyor? Evet, burada ee, bir düşey asimptottu değil mi arkadaşlar? Y ekseni, yani x eşittir sıfır falan filan. Ondan sonra sıfır ile bir arasında eğer yine aynı şekilde burada bir alan hesaplamak istediğimde anlıyorum ki yine bakın arkadaşlar, hatta şöyle göstereyim, sıfırdan bire bunları ben size anlatmış olacağım. Bakın eksi ln x dx şeklinde bu bölgenin alanı gelecek. Yani şunu yapacağız. Sıfırdan ln x'i çıkartıyoruz arkadaşlar. Eksiyi başa yazdım. Şimdi çok masum masum gibi gözüküyor. Hocam yine ln x'in ben biliyorum integralini nedir? Yanlış yazıyorum. X ln x eksi x. Nereden nereye? Sıfırdan bire. Başına da eksi koyarsın. Çok önemli değil. Yazarsan yine komple matematiksel olarak yanlış yapmış olursun. Neden dersen çünkü şundan dolayı ln x fonksiyonu, bakın şuradaki işte f fonksiyonu sıfır ile bir kapalı aralığında sürekli mi? Hayır. Çünkü sıfırda ne var arkadaşlar? Tanımsızlık var. Dolayısıyla süreksizlik var. Şimdi buraya kadar ki kısmı çok önemsiyorum ben. Neden çok önemsiyorum? Şundan dolayı arkadaşım ikisini de basit bir örnekle gösterdim. Dedim ki bunlar senin bildiğin anlamda belirli integraller değil. Dolayısıyla ne yapacağım? Bunlarla alakalı bir işlem yapamayacak mıyım? Yani burada bir bölgenin alanını hesaplamıyor mu yine? Hesap, hesaplıyor çok net bakın. Burada bir bölgenin alanını hesaplamıyor mu? Evet. Improper integrallerin herhalde mantığı şu. Sonsuzda bir bölge var. Sonsuzda bir bölge var. Çok güzel. Buraya kadar doğru ama nasıl hesaplanacak? Ya da bunlar e, nasıl çözüme kavuşacak? İşte bunlarla alakalı yapılan çalışmalar arkadaşlar, bakın adı çok güzel. Improper ama diğer adı sizin için daha güzel bence. Genelleştirilmiş. E, bildiğim belirli integral arkadaşlar genelleştiriyorum. Yani diyorum ki evet gerçekten de e, şöyle düşünebilirsiniz. Kapalı ve sınırlı aralıkta belirli integrali tanımladık. Olmasaydı genelleştir. Yani sınırsız olsun yine sen bunu hesaplayabil. Yani f fonksiyonu bu kapalı aralıkta süreksiz olsun yine de sen bunu hesaplayabil arkadaşım. Ama bil ki tabii bunun nasıl olduğunu göstereceğim birazdan. Bil ki bunun adı öncelikle genelleştirilmiş integral diyelim buna.
Umarım anlaşılmıştır. Konumuz çok basit arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok rahat anlayacaksınız. Ama öncelikle şu kısmı bu şekilde bir kavrayalım arkadaşlar. Şimdi bu kavram üzerinden çok basit bir mantık yürütelim. Mantığım şu. Arkadaşım iki tane durum mu var? O zaman bu iki tane durum bozulduğu zaman bunun çeşitleri oluşacak improper integralin. Yani hocam ne demek istiyorsun? Yani sadece ve sadece fonksiyon, işte pardon aralık a virgül b kapalı ve sınırlı aralığı kapalı ve sınırlı değilse, yani hani bana verilen belirli integraldeki, yani şunun gibi ise, hemen bunun bakın adını koyalım. İşte buna birinci tip improper integral diyorum. Çok basit. İki, nasıl olabilir? E, kapalı ve sınırlı olsun aralık ama fonksiyon burada süreksiz olsun. İşte buna ikinci tip diyeceğiz. Hem sınırsız hem de süreksizse buna da üçüncü tip improper integraller deniyor arkadaşlar. Kitaplarda bu şekilde görürsünüz. Peki hemen şöyle adını koyalım. Birinci tip improper integralleri anlatalım artık. Birinci tip genelleştirilmiş integraller. Lütfen izleyin. A'dan B'ye fx dx, dx integrali için. İntegral aralığı üzerinde fx fonksiyonu sürekli, yani şu ikinci şart sağlanıyor. Süreklilik var integral aralığı üzerinde. Fakat integralin sınırlarından en az biri sonsuz ise, yani sınırsızlık nerede olabilir? İntegralin sınırı nasıl A'dan B'ye idi? Sıfırdan sonsuza der, birden sonsuza ya da eksi sonsuzdan beşe, eksi sonsuzdan dörde mesela ya da eksi sonsuzdan sonsuza. En az biri diyor. Evet, eğer böyleyse bunlara birinci tip improper integraller diyoruz arkadaşlar. Burası dediğim gibi oldukça önemli olan kısmı. Umarım çok iyi bir şekilde anlaşılmıştır burası. Şimdi şunu yapmış olacağız. Şunu yapmış olacağız arkadaşlar. Tamam, güzel, her şey hoş. Buraya kadar mantığını anladık. Böyle birinci tip bir improper integral görürsem olayı nasıl çözüme kavuşturacağım? Hemen çok kısa bir cümle söyleyip ee, diğer videoyu bırakacağım olayı. Arkadaşlar kısa cümlem şu. İnanılmaz basit olacak. Çok basit bir mantığı olacak. Ben onu pat diye size vereceğim. Ondan sonra hiçbir sorun kalmayacak. Genel improper integrallerle alakalı. Evet, diğer videomda görüşelim arkadaşlar. Bay bay.